Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Yine aynı şekilde barınakta, mesela Safranbolu Barınağı için hani gönüllüler bizler istediğimiz zaman gidebilelim istiyoruz. Destek zaman hani evet girelim, bize de işimiz ucundan tutalım istiyoruz. Çünkü bu iş gerçekten gönül işi. Yani maddi bir karşılığı olmayan bir süreç. Yani kampanyası başlatarak size yardımcı olabilir miyiz acaba? Hani
Battaniye yere serilecek ama. Önce palet.
tabii yani palet, battaniye
Daha çok talaş biz kullanıyoruz da.
Bakım olmayan ya zaman zaman
bize destek verebilirler mi?
Tamam, köylerden.
bu tür çalışmalar biz mesela araç konusunda, ulaşım konusunda destek olsak, onlardan zamanı olan arkadaşlar gelip işte hafta sonu şöyle bir dolaşıp, yani böyle bütün günümüzü ona verelim demiyorum ama bu bölgede yaşayan hayvan gönüllüleriyle birlikte yaptık. Aynı zamanda bölgemizdeki, kentimizdeki veteriner hekimler, bizim belediyemizin veteriner hekimi ile birlikte güzel bir toplantı gerçekleştirdik. Kentlerin en önemli problemlerinden birisi sokak hayvanları. Sokak hayvanlarından korkan bir grup ve onları besleyen hayvan gönüllülerimiz var ve belediyeler bu iki grubun arasında kalmış durumda. Yasalar var. Biz bunları hep bir araya gelelim, konuşalım, ortak bir noktada çözümler üretelim istedik. Çok da güzel, verimli bir toplantı oldu. Hayvan gönüllülerin belediyeden, belediyenin hayvan gönüllülerinden talepleri oldu. Karşılıklı konuşarak bir noktaya vardık. Bundan sonra Safranbolu Belediyesi olarak yeterli bulunmayan veteriner hekim sayımızı artıracağız. Çünkü bir tane veteriner hekimimiz var. Çok özveriyle çalışıyor ancak sokak hayvanları sayısı itibariyle günlük kısırlaştırması yapılması gereken sokak hayvanları itibariyle de bir kişinin yeterli olmadığı çok net. Biz Safranbolu Belediyesi bünyesine bir veteriner hekim daha almaya karar verdik. Bir tane de veteriner yardımcısı var şu anda mevcutta. İki veteriner hekim ve bir veteriner yardımcısıyla daha hızlı bir şekilde hayvan gönüllülerin taleplerini daha rahat karşılayacak duruma geleceğimizi düşünüyorum. Ekipman olarak da biz göreve geldiğimizde bir ultrason cihazı almıştık. Ancak yine eksiklerimiz var. Bunlardan bir tanesi röntgen cihazı, kan sayım cihazı. Bunlar da acilen alınması gereken ve bünyemizde bulunmasını istediğimiz cihazlar. Bugün onun sözünü de verdik hayvan gönüllülerimize. Aynı zamanda da onların en önemli isteklerinden bir tanesi buldukları sokak hayvanlarını besleyebilecekleri bir alan. Barınağın dışında hani bakımı yapılmış, hastalığı olmayan, beslenmesi gereken hayvanlar için özel bir alan istediler. O alanla ilgili de çalışmalarımızı en kısa sürede tamamlayıp onlara teslim edeceğiz. İnşallah evet sokak dostlarımızla, sokak hayvanları dostlarımızla birlikte uyum içinde yaşamanın yollarını arıyoruz.
Benim en önemli isteğim vatandaşlarımızdan çocuklarımıza sokak hayvanlarından korkmamayı öğretim. Yani korkmayı değil de onları sevmeyi öğretirsek aslında sorun kalmayacak. Onların insanlarla bir derdi yok ve sokaklar da hayvan dostlarımızın. Bu açık ve net. Ülkemizdeki yasalar gereği de tekrar hatırlatmak istiyorum. Sokak hayvanlarını barınaklarda tutmak gibi bir yetkisi belediyelerin yok. Nasıl bir yetkisi var? Acilen müdahale edilmesi gereken hayvanların ihtiyacı olan sakatlanmış ya da aşılanması gereken, kısırlaştırılması gereken hayvan dostlarımızı biz barınağa alabiliriz. Onların tedavileri yapıldıktan sonra yine bırakmamız gereken yer sokaklar. Bunun dışında herhangi bir şey yapma şansı ya da yetkisi yok belediyenin. Bunu da tekrar altını çizerek vurgulamak istiyorum. Toplantının da çok verimli olduğunu belirterek hayvansever gönüllülerimize de teşekkür ediyorum.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabuknethaber.com.